Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atıp yorum yazarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın yepyeni fotoğraflarını, oğulları Karan'la olan fotoğraflarını, gece gezmeleri fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.